Düz deyirsən bala.
Ayrı bir mevzu.
Düz deyirsən, olmaz. Onun da canı var da.
Allah, Allah ürəyindən vurur.
Silahların yerini bilmesi de söz konusu değil.
Onda nə var?
Zaten o sırada burada değil.
Allah baba yaratıb da. Uşaqdırlar. Qarışqa torpaq, torpağın içində yaşayır.
O zaman asıl hain Beton değilse Feyyaz mı?
Hı hı.
Qurbağa da suyun içində.
Suda.
Bilmiyoruz.
Milçəklər də
Bilmiyoruz da
Havada.
həyətdə.
Feyyaz o akşamki tepkisinde samimiydi.
Niye
Qurdlar da, qurdlar da be,
ağacda?
Behram'ın attan da dönüştüğünü yalnızlığı öğrendi.
be, aşağıda həyətdə oynayır. Qumda.
Ayrıca o da işin içinden çıkınca
Niyə belə yeyirsən kəsmə? Qurddur, sən niyə onları vurursan?
Behram öleceğini anladığı anda Feyyaz'ı da satardı.
Bir, bir tək deyə bilərsən? Bir tək.
Ki yanında götürmek için.
Olmaz, vurmaz. Bax, bu da kameralarda döyürəm səni.
Öyleydi böyleydi kısmının daha önemlisini söyleyeyim mi?
Öldürsün doğrudan. Doğrudan bir dəfə çox şıqılacaq, başını açacaq, döyməyəcəksən.
Şimdi ihanet eden bir adamın ensesini simit gibi aldı.
Milçək yaradım onu. Allah baba yaradım. Kim yaradı bilmirsən.
Hayatı çağırıp
Allah baba. Bu fikirləş.
hayatını kurtarmak için elinden geleni yaparsın.
Yazan bura. Allah babanın şeyi milçəyəydi bundan.
Behram öyle bir şey yapmadı.
Allah baba yarattı bura qoyub, sən niyə öldürürsən?
Aslında benim de kafamda yeğenim gibi bir şüphe var.
Lan milçəkdir. Adamdır. Ata düzdür, niyə milçəyi öldürmək lazımdır?
Ama yine de sorum şu.
Evet, evet.
Ancaq siz öldürməyin.
Kim lan bu?
Hadi milçək döyürsünüz, öldürmüyor. Biz siz nə ediyor?
Evet.